Belki <clears throat> daha önce Plazma Burst üçün açılacağını duymuşsunuzdur. Ya da sadece bir YouTube'dan videosunu izlemiş olabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz Plazma Burst, Plazma üç, Plazma Burst yaklaşan devamıdır. Yaklaşan devamıdır, yani yakında çıkacağını gösteriyor burada. Geçmiş ve iki önceki Plazma Burst iki tarafından, Plazma Burst üç de tarafından spekülasyon olarak Plazma Burst üç Eylül iki bin on üç etrafında ortaya çıkacak tahmin ediliyor. Eylül'ün iki bin on üçünde Plazma Burst'un çıkacağı tahmin ediliyor. Bu üç D olması veya farklı grafik olmayacak. üç D olmayacak yani. Yine yandan bir bakış Plazma Burst ikideki gibi bunu da oynayacağız. Bu bunları sadece bunları benim kafamdan yazmış olduğunu düşünebiliyorsunuz. O zaman şu videoyu e, şu siteden bu yazının e, sitedeki halini görebilirsiniz. Bu site aslında İngilizce bir site. Ben Google Earth'tan, daha doğrusu Google Çevir'den Türkçe'ye çevirdim. Bu siteden siz de bakabilirsiniz yalan olup olmadığına. Benden bu kadar.